Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı övülmüş ve Peygamberimizin ahlakının Kur'an olduğu Hazreti Ayşe validemiz tarafından bize bildirilmiş. Peygamberimizin Kur'an olan ahlakında bazı ilkeler, iyilik, iyi davranmak, yüzlerinizi doğuya ya da batıya çevirmeniz iyilik değildir. Asıl iyilik nedir? Cenab-ı Hak buyuruyor. Leysel birra en tuvellu vucuhekum. Uzun yarım sayfa bir ayet. Okusak çok zaman alacak. Doğudan batıdan olmanız, iyi olmanız, filan yerden, filan sülaleden veya filanlardan olmak sizi üstün yapmaz, sizi değerli kılmaz. İyilik nedir? İyilik Allah'a ve ahiret gününe, Allah'ın indirdiği kitaplara, Allah'ın gönderdiği peygamberlere iman etmektir. İyilik verdiğin sözü yerine getirmektir buyuruyor Cenab-ı Allah. İyilik namaz kılmaktır buyuruyor Cenab-ı Allah. İyilik zekat vermektir buyuruyor Cenab-ı Allah. İyilik zor zamanda sabırlı olmaktır. İyilik doğruluktur buyuruyor Cenab-ı Allah okuduğum ayet-i kerimede.